Salih Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Sektör Özel programımıza hoş geldiniz. Nursel Özdemir Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz şu anda. Yıllardır çok güzel faaliyetleriniz var. Onları hepimiz biliyoruz ama bizler biliyoruz. İzleyicilerimize de biraz sonra paylaşacağız. Ama öncelikle ben izleyicilerime sizi tanıtmak istiyorum. Salih Bey kimdir ve nasıl kuruldu kurumunuz?
Salih Dündar, psikolojik danışman, Fethiyeliyim. Atatürk Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü mezunuyum. Yaklaşık 11 yılım kamuda hizmette geçti. Kamuda testörlük yaptım rehberlik merkezlerinde, 3 ayrı rehberlik merkezinde. Sonra istifa ettim kamudan. Nursel Özdemir kurumlarını devraldık 2008'de. Sonra 2013'te yeni bir şube daha ilave ettik. 2017 yılında da ilave bir şubeyle 3 kuruma dönüştük. Bu bölgeye hizmet ediyoruz.
Hizmet veriyorsunuz.
800'e yakın öğrencimizle ve tüm özür gruplarına yönelik çalışıyoruz.
Peki çalışıyorsunuz. Birazcık bahsetmek istiyorum, biraz açmak istiyorum izleyicilerimiz açısından. Buraya, buradan kapıdan içeri girenlere nasıl, çünkü rehabilitasyon merkezi deyip geçmemek lazım. Çok fazla alanı var bu işin ama size neler var? Biraz açıklayalım.
Evet, biz bakanlığımızın mevcut 7 programının tamamı kurumlarımızda mevcut. Görme yetersizliğine yönelik çalışmalarımız var. İşitme yetersizliğine yönelik, dil konuşma yetersizliğine yönelik, bedensel yetersiz olan öğrencilerimize yönelik, disleksi bozukluklar yani özel öğrenmeye yönelik, zihinsel engelli bireylere yönelik, bir de yaygın gelişimsel bozukluk yani otizm dediğimiz, evet konuşma bozuklukları var.
Konuşma bozuklukları var.
Yaygın gelişimsel bozukluk, otizm dediğimiz gruplara hizmet ediyoruz. Yani bir vatandaş, ihtiyaç sahibi bir vatandaş buraya geldiği zaman her türlü özür grubuna yönelik hizmeti rahatlıkla kurumlarımızdan, tecrübeli bir kadroya mevcut olan kurumlarımızdan alabilir.
Peki kurumlarınızla ilgili aslında tüm Türkiye genelinde spekülasyonlar çok fazla biliyorsunuz ki.
Evet.
Hizmet sektörü gibi aslında ve çok zor bir alandasınız. Dışarıdan çok kolay görünse de çok incelik gerektiren ve hataya mal vermeyen bir iş kolu çünkü aslında.
Evet.
Sektör olarak bu şekildesiniz ve çocuk var işin içerisinde. Birçok da farklı olduğu zaman hataya yol açabiliyor gelişimiyle ilgili, motor gelişimiyle ilgili de.
Evet. Tabii.
Bu anlamda rehabilitasyon merkezinize hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle günümüzdeki en büyük sorun pandemi sorunu biliyorsunuz. Pandemiye yönelik her türlü önlemimizi aldık. Pandemi ile ilgili bir idareci arkadaşımızı görevlendirdik. Tüm önlemlerimizi aldık ve bu noktada şu dakikaya kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Umarım bundan sonra da yaşamayız.
Çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere hem Türkiye'ye hem de kendi bölgenize kazandırmış olduğunuz kaliteli farklı hizmet anlayışınız için de umarım uzun yıllar boyunca Nursel Özdemir Rehabilitasyon Merkezi'nin ismini duymak dileğiyle.
Çok sağ olun.
Farklı programlarda görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Çok keyifli bir sohbetti.
Çok sağ olun.